Baş, e, Dışişleri Komisyonu Başkanı Sayın Akif Çağatay Kılıç, eski bakanımız. Ee, Sayın Bakanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Bakan.
Hoş bulduk, günaydın, iyi günler diliyorum tüm izleyicilerimize, sizlere.
Günaydın. Sağ olun.
Gerçekten Muharrem Bey çok güzel bir özet yaptı. Ee, tarihindeki en uzun ikinci genel kurul çalışmasını tamamladık. yirmi dört buçuk saat aralıksız, ee, tabiri caizse gözümüzü kırpmadan genel kurulu takip ettik.
Kutluyorum. Siz de böyle hiç uyumadınız, non stop yirmi dört buçuk saat çalıştınız, hemen sizi de yayına aldık. Onun için de kusura bakmayın.
Yo estağfurullah, ne demek?
Ee, Sayın e, Başkan, Sayın Başkan, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle de parlamento konuşmasına ilişkin birçok şey söyleniyor. Bunlardan bir tanesi bir süre önce e, Azerbaycan Milli Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkan ve üyeleri Sayın Seyidov ve üyeler sizinle birlikteydi. Mecliste sizinle beraber onlarla sohbet etme fırsatını da bulmuştuk. E, oradaki sorularımızda e, henüz bir büyükelçiliğin açılmasını Sayın Seyidov erken olarak değerlendirmişti. Bu görüşten vaz mı geçildi? Bir büyükelçilik açılması söz konusu mu? Böyle bir beklenti acaba şu aşamada bugün için gerçekçi mi? Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın müjdelerinden bir tanesinin de bu olduğu kayda geçirildiği için soruyorum.
Tabii Muharrem Bey, e, yılların tecrübesiyle öyle e, güzel bir soru soruyorsunuz ki <laughs> tabii büyükelçilik açılması demek bir ülkenin diğer bir ülkeyi tabii resmen tanıması anlamına gelir. E, şu andaki e, yapılan çalışmayla ilgili olarak benim açıkçası e, böyle bir e, bilgim yok. Ama şunu söyleyebilirim. E, Azerbaycan Milli Meclisi'nin Dışişleri Komisyonu e, olarak tarihinde ilk kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, resmi bir ziyaret gerçekleştiriyorlar. Yani bir uluslararası ziyaret, bir uluslararası toplantı çerçevesinde değil, ikili, birebir.
Evet.
Evet ben, yani biz e, Azerbaycan Milli Meclisi heyeti olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne resmen gidiyoruz. Tabii biliyorsunuz parlamenterler, e, meclis üyeleri e, birçok farklı organizasyon çerçevesinde bir araya gelebiliyorlar. Yani örneğin biz Sayın Seydov'la Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde yıllardır e, tanışırız, çalışırız.
Tabii.
Onlar bize, biz onlara destek oluruz. E, ama bu böyle uluslararası bir ziyaretin veya uluslararası bir organizasyonun e, içerisindeki bir ziyaret olarak değil, birebir ikili dediğimiz e, karşılıklı iki e, muhatabın birbirini resmen ziyareti olarak yapılıyor. Bu açıdan gerçekten çok çok önemlidir.
Evet. Bu da parlamentoların bu da bu da parlamentoların birbirini tanıması anlamına gelmez mi?
Ee, yani illa tanımak kelimesini e, kullanmak isterseniz birbirlerini zaten e, tanıyorlar, biliyorlar. Ama resmen e, evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tabii devlet olarak e, tanınması e, ile ilgili adımın atılmasından sonra atılır ise, eğer böyle bir şey olur ise tabii ki resmen tanıma olur ama bu biz sizi biliyoruz, sizinle beraber çalışmak istiyoruz, çalışıyoruz ve buradayız mesajıdır. E, bu da bütün dünyaya e, gerçekten önemli bir mesajdır. Çünkü sonuç itibariyle e, parlamentolar e, yasamayı temsil ederler. Tüm ülkelerde, demokratik seçimlerin olduğu, demokratik kurulların olduğu ülkelerde e, ve bu, bu yasama e, göreviyle görevlendirilmiş olan milli iradenin temsilcisi olan meclisin bir komisyon üyesi, üyeleri, bir komisyon üyeleri resmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde.
Evet.
Evet. Bir de parlamentonun yapılacağı...
Sayın Bakan,
E, Duygu sen devam et.
yo, yo, buyurun siz sorun, ben bir başka öngörüyü sorayım o zaman.
Bir de parlamento, yeni parlamento binasının yapılacağından ve e, Türkiye'den Kıbrıs'a bir elektrik hattının, yani suyun yanında bir de elektrik hattının deniz altından çekileceğine yönelik de beklentiler var. Bunlarda acaba bir gerçeklik payı var mı? Parlamento binasının yapılması zaten önceden planlanmıştı ama e, bunun tarihi açıklanacak yönünde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından böyle bir durum söz konusu. E, bu konuda sizin bir bilginiz var mı Sayın Bakan?
E, Muharrem Bey, tabii yıllarca Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Başbakanlığı döneminde ve sonrasında kendisiyle beraber çalışmış olmanın getirdiği e, tecrübeyle e, eminim ki Sayın Cumhurbaşkanımızın orada açık, açıklayacağı e, müjde hepimizi çok mutlu edecek. E, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan e, kardeşlerimizi, e, soydaşlarımızı çok mutlu edecek, hem de Türkiye'de e, büyük bir e, mutluluk ve sevgiyle karşılanacak olan bir adım olacaktır. Ama adımın içeriğiyle alakalı e, söylemin Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dile getirileceğini e, sizlerle tekrar paylaşmak isterim.